Bugünlerde internette bir video dolaşıyor. Herkes birbirine gönderiyor. Hakikaten medeni cesaret isteyen bir iş yapmışlar metroda. Bakalım ne yapmışlar, biraz görelim.
Joshua beat the battle over Jericho, Jericho, Jericho. Joshua beat the battle over Jericho, and the walls come tumbling down.
Joshua beat the battle of Jericho, Jericho, Jericho. Joshua beat the battle of Jericho, and the walls come tumbling down. Just talk about the kings of Gideon, and talk about the man of Saul. There's none like good old Joshua at the battle of Jericho.
Harikulade bir iş yapmışlar. Hakikaten cesaret isteyen bir iş ve gördüğünüz gibi medyada da karşılığını alıyorlar. Dün gece Beyaz Şov'daydılar, bu gece Disko Kralı'ndalar. Bizim çocuklar arasında da tabii bir tartışma konusu oldu. Hani böyle bir şey yapılabilir mi, yapılamaz mı diye anladık ki yapılamıyormuş. Buyurun.
Buralara, buralara, buralara yaz günü kar yağıyor canım. We don't need no education. Sedacıyım aman aman, ucunu sırma bıyıklar vurma, vurma. Nemrud'un kızı yandırdı bizi, çaktı sillesini
Sillesini felek misali.
Ah kara yazı, buralara, buralara yaz günü kar yağıyor canım ölene.
Yağıyor canım, ölene kadar seni bekleyemem.
Ona buna benzemem, oyuna gelmem, ölene kadar sana söz verem. We don't need no education. Doctor, doctor, kids alone. Hey doctor, leave them kids alone. Buralara, buralara. In the classroom.
Evet, şimdi yeni mezun oldum. Evet, dün mezun yani.
Kanadın açıver.
Bana da şey geliyor, yok.
Aman
Son anda böyle geldi uluslararası ilişkilerden. Çok yaptı falan
buralara,
Buralara, buralara yaz günü kar yağıyor.
Hey teacher.
Kim ben ya?
Acemi aman aman ucunu sırma bıyıkları.
Bunu Hayko'ya anlatmam lazım. Şimdi ben, çocuklar bunu bu sezon olan bir şey olduğu için herkesle paylaşmak ve biraz Feyyaz'ı ifşa etmek istiyorum. Çünkü Feyyaz hakikaten azımsanamayacak bir hayran kitlesine sahip. Şimdi ben Feyyaz'ı, tamam sana alkış geldi, evet. Feyyaz komple bir sanatçı. Ve Feyyaz aslında işte metin yazarı ve grafiker olarak bir reklam ajansında çalışıyor. Benim de ortağı olduğum bir ajansta. Ve Feyyaz'a biz gitar çaldırmak istiyoruz. Dedim ki Feyyaz bir şey çalıyor musun? Kafama göre çalıyorum dedi. Şimdi ben de şeyi düşünüyorum. Yani Feyyaz kafasına göre çalarsa hani programa olacak mı olacak bir şey olacak falan filan. Sonra ben Feyyaz'a gitar almaya gittim ve düşüncem de şu. Ben bir tane Fender Telecaster'ım var. Onu Feyyaz'a vereceğim. Kendime güzel gitar alacağım filan. Bir tane Strat alacağım.
Senin gitarın zaten çok güzelmiş.
Bir tane böyle bir işte imzalı imzalı bir şey alacağım filan. Eğlenmek için fetiş meselesi filan. Gittim baktım. Fetiş deyince hemen zaten gitar fetiş olamaz. Hemen bacaklar akla geliyor. Neyse. Abi gittim fakat içimde sürekli bir şey var. Okan diyorum yani param var, pulum var. Kendine gitar alıp eski gitarını çocuğa vermek istiyorsun. Ne kadar hayvansın diye kendi kendime söylüyorum. Ve gittim gitarlara bakarken filan bir tane işte Zuhal'de. Ondan sonra bir tane Jeff Beck imzalı var. Ondan sonra tamam dedim ben bunu kendime alırım. Feyyaz onu veririm filan. Gitarı aldım dönüyorum filan. Dedim ki ya çok hakikaten çok hayvansın yani bu gitarı yani çalacak olan çocuğa vermiyorsun. Az çalıyor az çalıyor ama ona ver falan filan. Kendi kendime şey yaptım. Sonra hakikaten bir mücadele ettim. Yani Jeff Beck'e de sahip olmak istiyorum. Ondan sonra neyse Feyyaz'a telefon açtım. Feyyaz gel sana bir sürprizim var falan filan. Ne alaka? Feyyaz bizim eve gel sana bir sürprizim var falan. Ha, hemen mi geleyim?
Lan gel işte çok sevineceksin falan. Ondan sonra geldi. Ben ondan çok seviniyorum. Ondan sonra kapıyı açtım. Gitar kutusu orada duruyor. Açtım bak dedim. Jeff Beck Signature. Evet. Lan oğlum hem pahalı hem Jeff Beck Signature gelmiş işte sana aldım filan. Ya ben bir tane dedi David Gilmour dedi seviyorum dedi. O da dedi pahalı dedi, onu alamadım dedi. Ben dedi. Ve o kadar üzüldüm ki ona o gün Jeff Beck'i verdiğim için, yani şu çaldığı gitarı. Sonra kendime amfi almaya gittiğimde ona bir tane pilli adi bir amfi aldım intikam almak için. Fakat tabii ki Feyyaz bu sezonun, hakikaten bu sezonun yani harikuladesi. Sözleri bir duyalım. Çocuklar bir kapatın. Hakikaten duyamıyorum. Yani gitarları kapatalım. Evet. Babamın babası,
Onun babasının büyük babası,
babamın babası, onun babasının büyük babası,
büyük babasının daha sonrası.
büyük babasının daha sonrası.
Nerededirler şimdi, gördünüz mü hiç?
Nerededirler şimdi?
Gördünüz mü hiç?
Gördünüz mü hiç? Çok güzel.
Aramadılar, sordunuz mu hiç?
Aramadılar, sordunuz mu hiç? Baba bu nasıl kafa? Bu ne kafası? Feyyaz sen bunu bestelersin.
Şimdi mi?
Şimdi mi?
Mustafa abi senin içinden gelen ne? Do mudur, do minör müdür, nedir yani?
Re minör.
Re minörden bir re minör alalım.
Yok, veremem.
Yarın verir, ben de yarın.
Niye lan o kadar gitar aldık, niye veremiyorsun re minörü?
Gitar aldık diye her dakika şey mi yapıyor?
Bunu Hayko'ya anlatmam lazım. Şimdi ben, çocuklar bunu bu sezon olan bir şey olduğu için herkesle paylaşmak ve biraz Feyyaz'ı ifşa etmek istiyorum. Çünkü Feyyaz hakikaten azımsanamayacak bir hayran kitlesine sahip. Şimdi ben Feyyaz'ı, tamam sana alkış geldi, evet. Feyyaz komple bir sanatçı. Ve Feyyaz aslında işte metin yazarı ve grafiker olarak bir reklam ajansında çalışıyor.
Benim de ortağı olduğum bir ajansla. Ve Feyyaz'a biz gitar çaldırmak istiyoruz. Dedim ki Feyyaz bir şey çalıyor musun? Kafama göre çalıyorum dedi. Şimdi ben de şeyi düşünüyorum. Yani Feyyaz kafasına göre çalarsa hani programa olacak mı olacak bir şey olacak falan filan. Sonra ben Feyyaz'a gitar almaya gittim ve düşüncem de şu. Ben bir tane Fender Telecaster'ım var. Onu Feyyaz'a vereceğim. Kendime güzel gitar alacağım filan. Bir tane Strat alacağım. Bir tane böyle bir işte imzalı imzalı bir şey alacağım filan. Eğlenmek için fetiş meselesi filan. Gittim baktım. Fetiş deyince hemen zaten gitar fetiş olamaz. Hemen bacaklar akla geliyor. Neyse. Abi gittim fakat içimde sürekli bir şey var. Okan diyorum yani param var, pulum var. Kendine gitar alıp eski gitarını çocuğa vermek istiyorsun. Ne kadar hayvansın diye kendi kendime söylüyorum. Ve gittim gitarlara bakarken filan bir tane işte Zuhal'de. Ondan sonra bir tane Jeff Beck imzalı var. Ondan sonra tamam dedim ben bunu kendime alırım. Feyyaz onu veririm filan. Gitarı aldım dönüyorum filan. Dedim ki ya çok hakikaten çok hayvansın yani bu gitarı yani çalacak olan çocuğa vermiyorsun. Az çalıyor az çalıyor ama ona ver falan filan. Kendi kendime şey yaptım. Sonra hakikaten bir mücadele ettim. Yani Jeff Beck'e de sahip olmak istiyorum. Ondan sonra neyse Feyyaz'a telefon açtım. Feyyaz gel sana bir sürprizim var falan filan. Ne alaka? Feyyaz bizim eve gel sana bir sürprizim var falan. Ha, hemen mi gel? Lan gel işte çok sevineceksin falan. Ondan sonra geldi. Ben ondan çok seviniyorum. Ondan sonra kapıyı açtım. Gitar kutusu orada duruyor. Açtım bak dedim. Jeff Beck Signature. Evet. Lan oğlum hem pahalı hem Jeff Beck Signature gelmiş işte sana aldım filan. Ya ben bir tane dedi David Gilmour dedi seviyorum dedi. O da dedi pahalı dedi. Onu alamadım dedi. Ben dedi. Ve o kadar üzüldüm ki ona o gün Jeff Beck'i verdiğim için yani şu çaldığı gitarı. Sonra kendime amfi almaya gittiğimde ona bir tane pilli adi bir amfi aldım intikam almak için. Fakat tabii ki Feyyaz bu sezonun, hakikaten bu sezonun yani harikuladesiydi yani programda parlayan yıldızı hakikaten. Alkışlıyoruz Feyyaz'ı. Oğlum bir mi minör ver ya hayrına.
Heykel.
Ciddi söylüyorum.
Yok, onu veremem.
Mi minör ya.
Yok, veremem.
Mi ver.
Düz mi veririm?
O zaman
Bir tane süpürge versin.
ne oluyor lan? Şimdi Yaşar abin okuyacak.
Eskiden dedim.
Sizin okuyacağınız tabii ki orkestranız yok.
La minör.
La minör, bir la minör var. Kolay.
Düz la da olur.
Yok artık hiçbirini vermem şimdi.
O zaman playback yaparım ben de.
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum.
Ne?
İyi yayınlar diliyorum.
Ha, anladım. Buyurun.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Olsun, ben de. Evet.
<laughs> Herkese merhabalar diyorum.
Tamam be, hadi.
<laughs> Buradan Feyyaz'a talip oluyorum. <laughs>
Feyyazcığım, hanımefendiye sana talip olduğu için bir do minör verir misin?
Yani şimdi ben do minör verirsem de bir anlamı da kalmaz o işin. Veremem.
Anladım. Peki. Evet Elif, seni dinliyoruz.
O, her yerden onu takip ediyorum ama bir türlü hakkında ilgili bir şeyler bulamıyorum onun hakkında.
Aslında Feyyaz'la ilgili biz de fazla bir şey bilmiyoruz. Onu bulduk.
<laughs> Şu an önümde Twitter açık. Her tarafta, her yerden sizi izliyorum, takip ediyorum Kingo Disco sayfasından.
Evet.
Feyyaz'la ilgili zaten hiçbir bilgi yok ortada.
Evet.
<laughs> Ya bu kadar yani.
Evet.
Feyyaz'a talip olmak için aramıştım yani.
Evet. Feyyaz, bu seni heyecanlandırdı mı bu konuşma?
Teşekkür ederim.
Evet. Bir şey olmadı yani, tesirli olmadı Elif. Ya bırak numarayı, çalma şunu.
Yani kabul etmedim şimdi.
Evet. Tamam hadi. Evet Elif, bu kadar mıydı?
Evet, bu kadar.
Peki, çok teşekkür ederiz. İyi geceler. Allah Allah ya. Feyyaz, başka bir dünyada gibisin oğlum. Feyyazcığım.
Ben çalarken şey oluyorum hep.
Ne oluyorsun?
Çalarken başka diyarlarda oluyorum.
Çalarken başka bir dünyada gibi oluyorsun.
Güzel.
<laughs> Hakikaten öyle başka bir dünyada gibisin ya.
Evet hakikaten.
<laughs> Çal bakayım.
Hakikaten öyleymiş ya. Peki.
Gerçekten.
Teşekkür ederiz Feyyaz'cığım.
Vermem lazım bu arada, bir dakika.
Ben de Feyyaz'ı görmek istiyorum. Alo. Feyyaz. Feyyaz bambaşka bir yerde gibi görünüyorsun.
Şu an nerede olduğumu ben de göremiyorum ama
Ben de bilmiyorum.
neredeysek oradayız. Hepimiz öyle değil mi?
Orada mutlu musun peki bulunduğun yerde?
Gayet.
Peki. Feyyaz aklın nerede yavrum?
Atkı.
Aklı değil. Senin aklın nerede?
Ben ne çalıyorsam onunla beraber aklımda
Evet, çok teşekkür ederiz bu güzel cevap için.
gidiyor yani.
Alabilir miyim?
Alamaz, veremezler. Feyyaz'cığım senden bir mi minör alabilir miyiz?
İşleri var orada.
Başka?
Bir mi minör. Mi,
Teşekkür ederim.
Minör sadece direkt
mi.
Bir akşam gözünde
mi veririm.
Dur bakayım bir dakika dur.
aşk tüterse.
Verdin mi yavrum? Bir dakika sen değil abi. Feyyaz'dan mi minör alalım.
Düz mi veririm. Düz mi'den girersek daha.
Ne verirsin? Düz.
Düz mi.
Düz mi?
Düz mü?
Niye minörü yok mu? Mi minör kolay abi.
Minör şimdi sıkıntı yapar.
Çok güzel ya. Çok güzel ya.
Peki.
Düz de olsa tamamdır Okan Bey. Ben şarkıları.
Peki oradan alalım. Baba bir eski şarkı söyle bakayım. Dur susun herkes.
Beyaz bir mi minör ver abi.
Bu sefer mi minör olmasın ama. Sol.
Sol, sol. Feyyaz'cığım bir sol minör.
Minör olmuyor ya, onu önceden dedim yani.
Olmuyor mu?
Sol minör baba.
Düz mi vereyim.
Sol, sol.
Aa.
Sol minör, sol.
Düz sol vereyim.
Peki özür dileriz. Buyurun abi bir sol minör alalım.
Abi rahatsız etmeyin çocuğu ya.
Buyurun. Bak Feyyaz. Feyyaz gel buraya gel, buraya gel, buraya gel. Feyyaz bak bakayım bana. Nerede senin aklın? Lan bu sefer de bilgisayar oyununda mısın?
Çeşit çeşit işte. O ne çalıyorsam ona göre arkamda.
Ay şimdi hiç.
Evet. Hangi notayı istiyorsunuz? Ben Feyyaz'dan isteyeceğim.
Ben bir la rica.
Feyyaz'cığım la verebilir misin?
Normal, direkt la.
Ya karar la istiyorum.
Direkt normal yani minörü bemolü olmayacak.
La minör. La minör.
La minör. Feyyaz'cığım bir la minör alalım.
Yok.
<laughs> Yok.
Yok ne? <laughs>
Çok iyi.
Nasıl yok lan? Feyyaz la minör ya.
Bir değil, iki değil, hep minör yani.
Feyyaz'cığım
Düz, düz la, düz mi, fa, sol olur.
la minör olsa ne oluyor?
Bunu söyle diye söylemiştim, bu şarkı söylemek istedim.
Minör yok.
La minör olsa ne olur versen?
Minör vermiyorum. Vermiyorum.
Uzun uzun,
Peki. Dur klavyeden rica edeyim bir la minör alalım.
uzun uzun anlatamam her şeyi. Böyle olsun istemedim ben de. Uzun uzun anlatamam her şeyi. Böyle olsun istemedim ben de. Sakın kal deme bana. Gidiyorum, alışamadım bu kente. Sakın kal deme bana.